Harabeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yadigar harabeleri harita üzerinde durgun kumdayız. Haritanın ortası altı. Lokasyon olarak yerimiz burası. Yadigar harabeleri durgun kum. Harabenin haritaya göre sol tarafındayım. Şuraya transfer seyahat edip geldim. Lokasyon olarak buradayım. Girişimizi şuradan yapacağız. Buradan yukarı ve yukarı çıkamıyoruz. İlginç değil mi? Demin atladın. Buradan niye zıplamadın? Çok dibinde bastım herhalde. Buradan aşağı.
A lot of water in here.
Buradan aşağı indiğimizde arkamızı dönüyoruz.
Might be part of the same water system as Morlund's ruins.
Arkamızda şöyle bir alaz ışığı var. Onu patlatıyoruz arkadaşlar. Bunu patlattıktan sonra solda mıydı? Şeye bakmaya çalışıyorum. Kasa. Demin gördüm. İçeride mi bıraktılar?
Looks like there's a drain beyond that grate in the wall.
Bu solda. Kapının karşısında şuradan atladığınız yer bura. Oradan inip düz geldiğinizde solda kasa duruyor. Onu çekip
This crate could come in handy. Too close.
o tarafa doğru iteceğiz. Şuradan yukarı çıkmak için kasaya ihtiyacımız var. Buradan, buradan yukarı bu vanayı açıyoruz.
There.
Water's pouring out of that busted pipe.
Sonra aşağı atlayıp
Hmm. Water's flowing towards the drain in the wall.
kasayla şu gideri kapatıyoruz.
Whoa. Water's rising fast.
Su yükselmeye başlıyor. Buradan dümdüz karşıya. Su yükselirken şuradaki merdivenlere doğru gidiyoruz. Anahtar burada.
A key module.
Buradan da çıkabilirsiniz. Geri de dönebilirsiniz. Kapı şurada. Oraya doğru gideceğiz.
Door's locked. Looks like it needs a key module. Okay, I'm in.
Kapıyı açtıktan sonra içeride gene kasa mevcut. Onu tutarak
Let's see what I can do with this.
çekiyoruz. Arkaya geçebilirsem. Heh. Buradan kasayı karşıya götüreceğiz. Bırak, bırakıyoruz tutunmayı. Bir kere çekip bıraksanız yeter. Sonra karşıya şu merdivenin şuradan çeke, çekebilirsiniz. Birkaç nokta var. İstediğiniz yerden. Çok gittik. Yetişmiyor mu? Buradan yapalım. Buradan deneyelim. Oradan yetişmedi. Gelmedi. Bu taraftan yaptım.
Need to create some distance.
Şuradan deneyelim. Şuraya çık. Heh. Bir tur daha yapalım. Bazen takılabiliyor öyle. Buraya kadar getirdikten sonra şuraya çıkıp demin çıktığın yere şimdi çıkmayıp ayıp ediyorsun Aloy. Eyle oyun.
Okay, crates. I wonder if they can float.
Yüzebilir, yüzebilir. Kenara çıkarsan yüzecek. Hah, bak çıkıyor, iniyor. Demin tekte çıktığımız yere şimdi tekte çıkamıyoruz. Başka şekilde inelim. Köşeye çıkalım. İlla zor yoldan yaptıracak bize. Bir kere çekin bırakın. Oradan atlayabilir miyim? Yok. Bir deneyeyim. Atladı. Bu şekilde yaklaştırmanız gerekiyor.
I'm getting somewhere.
Sonra da en yukarıya kadar çıktığınızda zaten süs eşyası burada yer alıyor.
Here we are.
Oyunda o kutuyu çekerken bazen sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar.
Got another relic. Hmm. Based on this data, I think this thing is related to something around here.
Benim yaşadığım sıkıntılar gibi şu köşelere her zaman çıkmayabiliyor. Mesela demin buradan bir önceki denememde buradan çekemişken şimdi çekemedim gibi gibi sıkıntılar.
Maybe Morlund's crew might know.
Kasayı buraya getirip çıkmanız gerekiyor kısaca. Bir sonraki haber harabeyle devam edelim.